Gücü yetiyorsa Trabzon'da Beşiktaş'ı yener. Gücü yetiyorsa Galatasaray'da Beşiktaş'ı yener. Falanca şampiyon olsun, ben onu yenmeyeyim, itimas geçeyim, ayak gitmez falan filan, bunların hepsi fasafiso. Ben öyle maçlar hatırlıyorum ki bir maça çıkarken büyük bir maçla ilgili sahanın içinde öldük öldük dirildik. Sonra yani belki de o maçı biz şansa kazandık bile diyebiliriz. Yani rakip belki bizden daha iyi oynadı. Abi diyor falanca olmasın siz olun. E maçtan önce niye söylemiyorsun? <laughs> Kazanınca. Yırttılar yırttılar kendilerini. E maçtan önce söylemiyorlar. Onun için burada Beşiktaş'ta Fenerbahçe daha çok puan kaybedecekler. Beşiktaş'ın avantajları vardır. Ama Beşiktaş bu akşam büyük avantaj kaybetti.
Evet.
Beşiktaş bugün kazansaydı 3 merdiven yukarıdaydı.
Maalesef, maalesef.
3 basamak. Bak merdiven.
Maalesef.
Eğer bugün Beşiktaş berabere kalsaydı bir basamak. Yani bir merdiven çıkacaktı diyebiliriz. Onun için şurada Beşiktaş'ın Trabzon, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe Trabzon'la oynayacak bilmem ne falan filan. En az 7-8'er puan daha kaybedilecek bu gidişatta. Belki daha fazla kaybedecek. Ama Beşiktaş bu akşam tarihi bir avantajını kaybetti. Belki de bugün yolu yarılacaktı. Yolu yarılacaktı. Ama şunu kesinlikle arkadaşlar. Galatasaray, herkes kendi prestijini düşünür. Herkes kendi
Ne?
mukavelesiyle ilgili çünkü transfer sezonu takımında kalabilmek için veya bir yere transfer yapabilmek için falanca takım şampiyon olsun ben bu takıma kızıyorum falan, bunlara inanmayın. Göreceksiniz Trabzon Beşiktaş maçı çok zor bir maç olacak. Bakın çok zor. Ama şunu unutmayın ya, Trabzon Fenerbahçe arasında şey var işte Beşiktaş'a falan filan. Böyle şey unutun arkadaşlar. Trabzon Beşiktaş maçını kazanırsa camia bir rahatlar mesela. Galatasaray Fener'i veya Beşiktaş maçını kazanırsa bir camiadan moral olur. Öyle demeyin. Onun için kesinlikle bunları unutun. Kim şampiyon olur dersen de Ertem'cim Allah bilir.
En güzel cevap budur.
Aynen öyle. Evet. Vitor Pereira maç sonrasında neler söyledi? Önce bir izleyelim ama Pereira ile ilgili galiba birazdan burada bir tartışma çıkabilir. Rasim Ozan'ı da uyutmayalım. Bir ekrana gelsin bakalım.
Uykum geldi.
Rasim bizi uyutacak ya. Böyle yap.
Ama Türkiye çok büyük bir ülke. Türkiye'nin Avrupa'da saygı görmesi gerekiyor diğer ülkeler tarafından. Bu nedenle dediğim gibi Avrupa'da devam etmemiz çok önemli. Biz Türkiye'nin Avrupa'daki tek temsilcisiyiz. Sadece Fenerbahçe yoluna devam ediyor Avrupa'da. Hafta içi maç oynuyoruz, hafta sonu maç oynuyoruz. Hafta içi oynuyoruz, hafta sonu oynuyoruz. Ve toparlanmaya zaman bulamadan yapıyoruz bu karşılaşmaları. Bugün dediğim gibi rakibimiz 8 gün dinlenip geldi buraya. Ama maçı biz kazandık daha az dinlenmemize rağmen. Bunun değerini bilmemiz, bunu konuşmamız gerekiyor bence.
Ben bunun kesinlikle konuşulmasını istiyorum. Çünkü eğer siz gözlerinizi kapatmaya çalışırsanız o zaman tabii ki bunu göremeyiz. Eğer gözünüzü kapatırsanız bu benim sorunum olmaktan çıkar. Örneğin Galatasaray Lazio ile karşılaştı ve gerçekten bitik bir görüntü sergilediler. Örneğin Galatasaray Lazio ile karşılaştı ve gerçekten bitik bir görüntü sergilediler. Biz bugün Beşiktaş'la oynadık hafta içi maç oynamamıza rağmen ve iyi oynadık ki Lokomotif maçında çok uzun saatler seyahat etmemize rağmen, toparlanma ve çalışma zamanımız olmamasına rağmen.
Evet, Galatasaray Avrupa'da Lazio karşısında bitik bir görüntü sergiledi.
Pereira haddini bilsin. Bir kere Vitor Pereira'nın bu şekilde konuşmak, bu şekilde terbiyesizce Galatasaray'ı tahkir ve tezif etmek.
Ya terbiyesiz demeyelim, bitik ya.
Ben bırak kardeşim, bitik lafı bitik lafı bitik bir laftır.
Şimdi bak Pereira'yı eleştirirken ama yani öyle demeyelim haddini. Ama terbiyesiz demeyelim adama ya.
Bitik lafı, Ertem müsaade et. Bitik lafı bitik bir laftır. Bir. İki.
Sözünü kesmiyorum.
Fenerbahçe'nin Portekiz'in balıkçı kasabasından gelen bir teknik direktörü görünümlü adamı Galatasaray'ı tahkir ve tezif edemez.
Ben Allah Allah hakaret ediyor. Bak sonra diyorsun ki Ertem konuşma diyorsun. Ama hakaret ediyor.
Vitor Pereira Galatasaray'ı tahkir ve tezif etmenin bedelini sana TT Arena'da, Ali Sami Yen Spor Kompleksi Seyrantepe TT Arena'da çok ağır ödetirler.
Ya Rasim öyle deme şimdi yani, taraftarın önüne atma deme öyle.
Galatasaray seni oradan çıkartmaz.
Ne yapalım şimdi, konuşma hakkı var.
Galatasaray Avrupa'da bitik diye küçümsemek, aşağılamak, underestimate etmek, böyle hareketler böyle falan filan, bunlar palavradır.
O bizi dinliyor, biz de dinleyeceğiz mecburen.
Bunlar palavradır. Galatasaray camiası tahkir ve tezif edilmiştir. Elmas yere de düşse elmastır. Elmasın üstüne kum da taneciği de gelse elmastır. Biraz temizlersin, elmas elmas kalır. Ama tenekeyi istediğin kadar altına boya, altını yaldızladın mı teneke çıkar. Şampiyon Kulüpler Kupası'nda yarı final oynamış kulüp bellidir. UEFA Kupası'nı almış kulüp bellidir. Avrupa Süper Kupası'nı almış kulüp bellidir. Meksiko City'de, Şili'de bile Galatasaray deyince bilinen kulüp bellidir. Fenerbahçe ancak Edirne'den Hakkari'ye olan sınırlarda bilinir. Pereira da bunu iyi öğrensin. Olay budur.
Şimdi ben Pereira'ya bir şey söylüyorum. Sonra bana kızma sakın Pereira. Bunu kötü anlamda söylemiyorum. Asla hakaret kabul etme. Pereira hokkabazlık yapıyorsun. Bunu hakaret kabul etme lütfen.
Aa!
Niçin? Şimdi açıklıyorum.
Hoca adam hokkabaz dedi.
İyi adamsın, hoş adamsın dediklerinde olabilir. Galatasaray hakikaten bitik. Lan hani sen maçtan sonra maçla ilgili konuşurdun. Bir basın toplantısı maç sonrası sen maçın performans, takım, şablon, oyuncu, niye bunları sen bırak bu işleri, sen tuttun.
Öyle diyordu. Soru kabul etmiyordu.
Şu anda hakikaten bitik bir görüntü sergileyen ezeli rakibini tahkir ediyorsun.
Olabilir. Onu biz söyleriz. Tahkir tezyif.
Haklı da olabilir sadece. Ben Galatasaray çok iyi oynadı veya Antep'te bunu deme.
Onu diyen mi var hocam?
Ama senin bir özelliğin vardı.
Galatasaray.
Hani sen diyordun ki maçtan sonra maçla ilgili konuşun. Futbol sorun bana. Başka şey konuşmam ben diyen Pereira şimdi bayram değil, seyran değil.
Öyle diyordu.
Rakip Galatasaray değil.
Eniştem beni niye öp?
Haftaya Galatasaray'la maçın yok. Galatasaraylılardan seninle ilgili en ufak bir şey söylenmemişken neyin peşindesin Pereira?
İyi oldu, iyi oldu.
Şimdi hokkabaz insana kötü bir laf olarak gelebilir. Ama bunu asla hakaret olarak söylemediğimi şimdi açıkladığım gibi açılımını da yapıyorum. Yakışıyor mu sana? Sen Fenerbahçe teknik direktörüsün. Saçının başının oynaması iyi bir şey değildir. Ya bu tür şeylerden sonra toplantılarda her türlü soruya cevap ver, kıvırma, ya da işine geldiği vakit rakibi kudurtmak için Galatasaray'a bulaşma.
Bravo.
Doğru mu Ertem Bey?
Doğru hocam.
25 milyon
Sadece maçla ilgili sorular alırım diyordu.
Hayır ben söylemedim. Ya Van Persie'yi niye çıkarttılar ki?
Sadece maçla ilgili.
Bana maçla ilgili sorun diyen adam sensin. E şimdi Galatasaray'ın ne alakası var bu maçla?
Hocam burada bunların kanı bozuluyor. Mesela şeye de
Ay kanı bozuluyor falan olabilir de yani lütfen.
Ya öyle deme abicim. Ağır girme. Yani kanı bozuluyor falan deme.
bak şeye de öğretiliyorlar.
Tertemiz adam gibi adam yapma ya.
Şeye de bunu öğrettiler. Bak mesela bak bir ters örnek vereyim.
Şablon bozuluyor de.
Mesela bizim Sneijder'e de Fener ağlama diye şarkı söylettiler. Bunlar huyu yok böyle.
Abdülkerim abi. Ben Ahmet Çakar'ın girdiği yerden gireceğim.
Bir gün gelip de karşıma çıkınca başkası varsa.
Gerçekten her maç sonrasında biliyorsunuz son aylarda hani şunu söylüyordu.
<laughs>
Sadece bana bu maçla ilgili, futbolla ilgili sormuyorsunuz ki. Lazio maçı ne alaka?
Futbolun güzelliklerini konuşalım hocam.
Yani siz baktığınız zaman tarafsız, objektif bir şekilde.
Şimdi düz mantıkla baktığınız zaman durup dururken konuyu Galatasaray'a getirmişse öyle bir şey izlenimi öyle oluyor.
Bravo Abdülkerim Durmaz.
Öyle bir şey yok ama ben öyle olduğunu hiç düşünmüyorum.
Bravo, bravo. Ezeli rakibinin hukukunu koru.
Ve öyle bir şey olduğunu hiç düşünmüyorum. Kesinlikle fiziksel açıdan eksiklik, Avrupa'da oynayıp 3 gün sonra oynamak falan, kendi takımının güçlü olduğunu buna rağmen eleştirdiğinizi örnekle, bir dakika bak, bitik kelimesi, bir dakika, bir dakika kardeş lazım, bir dakika bak, ben seni bak o kadar hakaret etmene rağmen dinledim seni, hiçbir şey söylemedim.
Yok be abi ya. Abi sizin kulüpten birkaç cingöz gitmiş buna Galatasaray'a çak demiş. Heh, tamam. Buyur.
Futbolda Sinan da bilir ki futbolda bitik kelimesi geberik oyuncular için söylenir.
O geberik mi?
Bak dinle, oyuncular için, futbolcular için, fizik gücü düşük oyuncular için söyler.
Ha.
Ya bitik futbolcu mu denir?
Bitik.
Ya da kötü takım için bitik bir takım denir. Galatasaray'ın Lazio karşısındaki hakikaten fiziksel açıdan durumu içler acısıydı. Bunu her futbol sever gibi ben de gördüm. Galatasaraylar da zaten bundan şikayetçi. Tespiti bu. Bitik demekle.
Ama bu maçla ne ilgisi var?
Bak işte diyorum ki bak durup dururken öyle bir şey söyleyeceğini zannetmiyorum. Basın toplantısında kesinlikle ilgili fiziksel konuyla ilgili bir soru olmuştur. O da Avrupa'da oynuyoruz 3 günde bir. Buna rağmen takımımız lig maçlarında da çok diri, Avrupa'da da diri. Örneğin rakibimiz mesela 3 günde bir maçı kaldıramıyor. Biz çok iyi durumdayız demek istemiş olur. Ama birebir hiç ortada bir şey yokken Galatasaray bitmiş ya çok derse haksız.
Hocam şu anda basın toplantısındaki arkadaşım Devrim Zengi diyor ki hiç alakasız olan bir yerden konu buraya geldi.
O ayrı bir şey.
Bravo, bravo Devrim Zengi.
O bak ben de ne diyorum, eğer bak ne diyorum.
Devrim Zengi şu an Kadıköy'de bağlansın.
Hayır, rejide ya. Bak, oradan geldi. <laughs> Oradan geldi adam şu an rejide.
<laughs> Ertem'ciğim zaten ne diyorum bak devrim bizi adı.
Kadıköy'de, Kadıköy'de. Devrim Zengi Kadıköy'de.
Şimdi durup dururken hiçbir şey yokken örnekler verirken hani Biz de oynuyoruz. Rakibimiz mesela niye Beşiktaş'tan örnek vermiyor? Beşiktaş Avrupa Kupası maçı oynamıyor.
Abi,
Galatasaray'la ikisi oynuyor ve hata. Hayır, bitik demek ne demek?
yorma kendini ya.
Sen bilirsin futbolda.
Hayır.
Çok önemli bir şey değil bu ya.
Ya Türk Dil Kurumu'nu arayalım bari kardeşim,
Ben de onu diyorum ama.
Ben buradan
bitik edelim.
Ne diyor adam?
Ertem'cim bu akşam
Bitik diyor adam, güçsüz demek. Güç.
ver müziği.
Sinan abi.
Fiziksel güç.
Kırmızı yap.
Ver müziği.
Size şöyle gelebilir miyim abi? Çok özür
Kırmızı
Ver müziği.
dilerim.
yap.
Son derece bak, Vitor Pereira
Abi Sinan.
Abi Vitor Pereira diye.
Galatasaray hakkında tabii ki yorum yapabilir. Tabii ki futbol tabiriyle bitik demiştir.
Tabii.
Ben Pereira'yı çok seviyorum, bak onu söylüyorum.
Evet. Güç ama fiziksel güç.
Ertem.
Lakin
Evet.
Ben Pereira'yı sevmiyorum arkadaş.
Aziz Yıldırım, Sayın Aziz Yıldırım, Sayın
Aa, Pereira'yı sevmiyorum.
Ben Pereira'yı sevmiyorum abi.
Pereira maç sonlarında hep şunu söylüyorlar ya.
Beni ilgilendirmez.
Pereira'yı protesto et abi.
Biz soru almıyoruz. Soru almayız.
Bugün buradan bir şey söylemek istiyorum.
Sadece Fenerbahçe ile ilgili soru alıyoruz dediği için Ahmet Çakar da bunu söyledi. Ben de bunu söyledim.
Ertemciğim
Tamam, ben bir şey...
Sen Volkan Şen'den bir özür dile.
kendini yorma. Bir şey anlatıyorum.
Ne o ki?
Bugün Beşiktaş'ta hiçbir yönetici veya kulüp başkanı bu maçtan sonra demeç verdi mi Şenol Hoca'nın haricinde?
Vermedi. Bir müziği alalım.
İnanılmaz bir şey.
Sinan abinin Godfather müziğini alalım.
Kimse verdi mi? Godfather'ı verme.
Neyi verelim abi?
Ya hiçbir şey verme.
Testere, testere.
Espri yapıyorum.
Demin müzik istediniz demin.
Kırmızı yap. Kırmızı yap. Tek göster beni, kırmızı yap.
Müziksiz olmaz abi. Müzikle veriyoruz.
Olmaz, testere.
Bak giriş müziğimizde.
Hafif bir şey göndereyim mi? Bir meyve tabağı falan.
Ya Sinan'ımı üzmeyin bu kadar ya. Adam bütün 5'ten beri maç seyri adamla oturuyor. Bırak abi. Morali de bozuk kardeşimin. Ya sus.
Fenerbahçe'yi bu galibiyetinden dolayı
Sus.
kutluyorum. Müthiş bir 45 dakika oyun oynadılar. Ama lakin ligin sonu yaklaştıkça bazı işler olabilir. Ben buradan diyorum ki sevgili Fikret Orman,
Nereye ya? Sinan da gidecek.
Sinan ne yapıyorsun?
sevgili Fikret Orman ve fark etmez.
Ben de kalkayım oturayım mı?
Beni iyi dinle ve yönetici arkadaşlara söylüyorum. Bu memlekette ağlayana demeyeyim de konuşmayan karşılığını alamıyor. Teslimatçı olmayın. Hakkınızı savunun. Ufak ufak, ince ince Cüneyt Çakır ayar yaptı. Ama bir şey söyleyeyim mi size? Fenerbahçe'nin galibiyetini ben burada küçümsemiyorum. Galibiyetine de hiç gölge düşecek bir şey söylemiyorum. Ben başka bir şey söylüyorum. Sevgili Fikret Orman, işi sıkı tut. Ve yöneticilerine söyle, işi sıkı tut. Gereken açıklamalarını, gereken görüşmelerini yap. Fazla efendilik iyi değil, fazla mütevazilik iyi değil. Hakkını aramazsan hakkını vermezler. Beşiktaş'ın hakkını koruyun. Biz burada milyonlarca bu akşam küfür yedik.
Sizden hiç ses çıkmadı bu akşam. Oysa ki televizyonlara bağlanacaksınız. Bazı şeyleri söyleyeceksiniz, anlatacaksınız. Ha, bugün eğer Beşiktaş'ın hakkı yenmediyse hakem tarafından eyvallah. Ama Fikret Orman, stat, stat, stat. Şampiyonluk olmazsa o stadın hiçbir özelliği yok. Şampiyonluk varsa o stadın bir anlamı olur. Buradan söylüyorum, işi sıkı tut. İşte konuştuk demin. Ahmet Hoca söyledi daha ağırını. Ben o kadar ağır konuşamam. Ama söylüyorum. Federasyonda git yat. Federasyonda git otur. Sonuna kadar hakkını savun. Beşiktaş'ın hakkını savun. Çünkü Beşiktaşlı hep son haftalarda Beşiktaşlı haksızlığa uğramıştır. Rasim ne diyor orada? Beşiktaş'ın lobisi yok. Hayır, Beşiktaş'ın lobisi var. Ama lobiyi çalıştırmak lazım. İyi akşamlar.
Bravo Sinancığım.
Evet, Sinan Engin konuştu.
Doğru yaptı.
Şenol Güneş, Cüneyt Çakır hakkında konuştu.
Bravo.
Şenol Güneş ne söylemiş? Bir izleyelim sevgili seyirciler.
Şampiyonluğu alacağımızı düşünüyorum. Kendimize de güvenimiz var ama bugün tabii böyle bir maçı da iyi bir ambiyans olan maçı da kazanmak istiyorduk. Sadece top kayıplarımız, bloklarımız, kopmalarımızda eksiklerimiz oldu. Onun dışında ligi tekrar force eden bir takım olarak geri döneceğimizi düşünüyorum.
Hocam lig yarışının yeniden başladığını söyleyebilir miyiz? Bir de Beşiktaşlı taraftarların özellikle sosyal medyadan hakem Cüneyt Çakır'a çok büyük tepkileri var. Hakemin yönetiminden memnun musunuz siz Şenol Güneş olarak?
Şimdi lig devam ediyor. Başladı diye bir şey yok. Yani biz maçı kazansak da bitmeyecekti. Kaybetsek de bitmeyecek. Ama tabii rakip kazanarak hem moral hem puan buldu hem de şu anda öne geçti. Bizim bir maç eksik olmasına rağmen. Biz bu maç önemliydi. Onu kaybettik ama son maçı oynamadık. Dolayısıyla lig yarışı devam ediyor. Kendimize de güveniyoruz. Takımımıza da güveniyoruz. Orada bir son olacağını düşünmüyoruz. Ama kazansaydı daha avantajlı olurdu. Onun da bir garantisi yoktu. Hakemle ilgili bir şey söylemek doğru değil. Sadece o faul mü değil mi, sarı kart dışarı atılan oyuncu olabilir. Onu ben söylersem şimdi 2-0'dan sonra döneriz o pozisyona. Onu ben de herkes görüp konuşacağı için ben susmaktan yanayım.
Burada Başakşehir maçından sonra Cüneyt Çakır'dı maçın hakemi ve Cüneyt Çakır'a sarılması hocanın çok konuşuldu, gündeme geldi. Bugün böyle bir şey görmedik. Bir tepki miydi bu hocaya karşı, onu sormak istiyorum.
Ben aslında o bahsettiğiniz sarılma olayını gerçekten samimi bir şekilde söylüyorum. Hatırlamıyorum. Belki Fatih hatırlıyordur. Fatih çünkü bu konularda beni sıklıkla bilgilendiriyor. Açık bir şey söylemek istiyorum. Ben Türkçe anlamıyorum, Türkçe bilmiyorum. Ne gazeteleri takip ediyorum ne de televizyonları. Bazen sadece fotoğraflara bakıyorum gazetelerdeki veya televizyonda gördüğüm görüntülere bakıyorum sadece. Ama Fatih beni o zaman da bu konuyla ilgili bilgilendirmişti. Maçtan sonra hakeme sarıldığımı bana söylemişti. O gün bana verdiği bilgide. Bir konuya daha değinmek istiyorum. Ben Portekizli bir hocayım bildiğiniz gibi. Eğer bana sorarsanız Portekizli kaç tane hakemi tanıyorsun, kaç tane hakemin yüzünü hatırlıyorsun diye samimi bir şekilde söylüyorum. Yüzlerini hakemlerin Portekizli'de sadece bir veya iki tanesinin hatırlıyorumdur. Burada durum daha da kötü Türkiye'de. Türkiye'de hiçbirini gerçekten hatırlamıyorum. Ben maç sonu duygularımla, hissettiklerimle, eğer hakemin iyi bir yönetim sergilediğini düşünüyorsam ondan sonra gidip sarılmışımdır. O gün öyle bir durum söz konusu olmuştur ama gerçekten hakemleri tanımıyorum, isimlerini bilmiyorum ve yüzlerini de net bir şekilde, samimi bir şekilde söylüyorum, hatırlamıyorum.
Evet hocam.
Ya bu çocuk iyice şaşırdı.
Kim hocam?
Çocuk Pereira. İyice şaşırdı.
Vitor.
Lan insan tanımadığı adama sarılır mı? Mesela ben Taksim'de gidiyordum, bugün bir tane abla gördüm. Sarıldım.
Zenci mi?
Efendim abla siyahi.
Siyahi mi?
Eli böyle hafif biliyor musun? Hiçbir hakem tanımam diyor.
Aman Allah'ım yine zenciler çıktı.
Yani sen tanımadığın adama sarıldın. Peki güzel. Yanlış ve sarıldığını hatırlamıyorsun. Ertesi gün bu burada konuşuldu gazetelerde filan. O gün çok iyi yönetmişse sarılmışımdır diyor. O zaman diğer sarılmadıkların hiçbirisi iyi maç yönetmedi. Yani 30 tane maç oynadın.
Evet, memnun değil demek. Bak.
Diyorum ya. Şaşırdı bu çocuk. Şaşırdı.
Aynen hocam.
Şaşırdı bu çocuk.
Allah Allah. Allah Allah.
Hocam ya.
Allah Allah.
Hep böyle bir şeyden yana yürüyorsun.
Allah Allah.
Artık böyle yapmaktan
Çok
Allah Allah.
bıktım ya.
tuhaf ya.
Vallahi yeter ya.
Allah Allah.
Çok tuhaf
Ya ne diyor hocam adam?
ülkede yaşıyoruz.
Ne diyor? Sarılıyorum diyor. Adama sarılıyorum diyor.
Çok tuhaf bir ülkede yaşıyoruz.
Adam ona bakarsan Kuddusi Müftüoğlu'na çıktı.
Tuhaf bir ülke.
Çok tuhaf bir ülkede yaşıyoruz.
Bu ne?
Ona da sarıldı. Ne var bunda yani? Ne var?
Çok tuhaf.
Ben seni korurum
Bu daha kötü biliyor musun?
Bu antrenörler birbirini tanır mı?
Kuddusi.
Mesela maçtan önce sarılıyor. Hikmet Karaman hiç tanımaz adam, ilk defa görmüş.
Ne var abi? Ne olmuş sanki?
Maçtan önce sarılıyorlar birbirlerine.
Taksim'de
Ya sarılmaz mı insan hocam yani?
Ya millet bir şey söyleyeceğim.
Sen hakemken biri gelip seni tebrik etmedi mi sana hiç tanımadığın bir yönetici?
Yok.
Bravo hocam, helal olsun, çok iyi yönettin diye.
Sarıldı diyelim.
E ne var bunda?
Hocam
Tanırım, kim bu herif derim ya.
Ne var bunda?
aklıma bir şarkı geldi benim.
Kim bu derim ya bana sarılan.
Hocam Pereira deyince hocam.
Biliyorsundur adamın tek kim bu adam mı?
Pereira deyince bir dakika oğlum.
Fenerbahçe teknik direktörü adam ya. Kim bu der misin adama ya? Gelmiş seni tebrik ediyor.
Bir dakika. Pereira'nın şarkısı şu.
Hayret. Hayret.
Işıkları kapat.
Hangisi?
<laughs> Dur.
Dün gece hiç tanımadığım bir...
Ha, öyle bir şey vardı. Sırf sana benziyor diye sevgilim dedim falan. Onu bir söyleyelim. Ver. Güzel, hoşuma gitti bu saatte.
O müziği ver.
Ben de söyleyeyim mi?
Fener Ertem.
Bir dakika daha.
Dün gece hiç tanımadığım
Ben mesela geçen akşam ya mesela geçen akşam
Var mı arkadaşlar?
ya bir gün Ersin'de program yapıyoruz.
Versenize.
bir erkeğe diye
Ersin'de program yapıyoruz.
Alın.
sarıldı bu adam.
Şeker İsmail'i özledim ben ya.
Dur bir dakika.
Şeker İsmail tanıyor musun?
Dün gece hiç tanımadım.
Oğlum sen ne diyorsun? Kaşın gözün oynuyor. Bir şey mi söylüyorsun?
O da
Bir şey mi var
Ertem.
Şeker İsmail'e
bende?
Hocam ne diyorsun
sarılmış mı?
Ertem Şeker İsmail'i özledim ya.
sanki? Şeker İsmail kim abi?
Nasıl kim ya? Dün bağlandı ya Yıldız ya.
Şeker İsmail. Ha dün bağlanan, yarışmaya bağlanan.
Şeker İsmail.
Ertem! Ay
Ertem nereye gitti? Şeker İsmail tanıyor mu?
Abi Pereira'dan Şeker İsmail'e getirdim bir anda abi.
Şeker İsmail. Şeker İsmail bugün statta.
Ya Ertem!
Ertem.
Hayır olsun.
Şeker İsmail bugün statta omuzları almışlar.
Ya Şeker İsmail dostuydu bu.
Bu programa bağlandı bizde değil. Yıldız olmuşlar ve Şeker İsmail çok yakında bu televizyonda.
Dün gece
Ertem.
Akide şekeriyle.
hiç tanımadığım bir erkeğe.
Bulabilecekler arkadaşlar. Bulabiliyorlar mı?
Buluyorlar.
Ertem. Ne şarkıyı mı istiyorsun?
Hocam Pereira
Abi bu çok büyük şarkıdır. Benim çünkü bu
Evet, sen biliyor musun o?
bak.
şarkıyla ilgili anılarım var.
Hocam bak Pereira ile Cüneyt Çakır aşkını anlatıyor bu müzik.
Ertem. Bir şarkı istiyorum ben ya.
Ver. Hocam tam şarkılar oldu bu ikisinin.
Şarkı ya.
Hakemleri tanımadığını söyleyen Portekizli bir
Bu Sezen Aksu'nun çok güzel sesi var.
Aynen.
çocukla
Yok Leman Sam, Leman Sam.
Lemansam da keşke.
Leman Sam.
gençli
<laughs> Onu da karıştırdım.
Lemansam da keşke böyle sadece şarkılarda kalsaydı.
Ya nasıl atlamadınız ya?
Evet keşke.
Sezen Aksu çok güzel ya. Sezen Aksu değil mi söyleyen?
Leman Sam ya söylüyor.
Yok.
Ne var sana mı söyleyen?
Lemansam.
Leman Sam.
Aa.
Keşke böyle hep şarkılarıyla güzelce hatırlasaydık.
İşte Akdenizlerin arkadaşlar, Akdenizlerin aşkı böyle olur.
Hazır mı?
40'lı yaşlarda
Portekiz
Sana izin var mı?
bir Akdenizli Portekizli Vitor Pereira, 38-40 yaşında bir Türk çocuğu Cüneyt Çakır'ın aşkıdır bu.
ve bir
Askereledim.
anlatacağım.
Ben biraz sonra
Hiç tanımadıkları için bile sarılırlar.
Memedim askereledim.
Sırf ona benziyor diye merhaba dedi.
Diye <laughs> maçını aldım.
Ah Mehmet'im Mehmet'im var ya Zeynep'ten.
ben bir tane biraz sonra çok
Onu istiyor Sinan abi.
Bizim klip ne oldu?
özel bir
Aslında bir
Arkadaş sözü vardı.
şarkı istedim.
dakika, böyle bir şarkı var.
Arkadaşlar çok özel.
Sinan, bu yıllar önce bu şarkının değişik versiyonu sana yazıldı. Sen de sırf sana benziyor diye Kudüs'ü koruma altına almıştın.
Yine enteresan.
Aaaa Kuddusi.
Tabii. Sırf ona benziyor diye Kudüs'ü koruma altına aldı. Yani sen korudun, o şey yaptı, sarıldı.
Biraz sonra
Sarıldı.
Sonra tanımam dedin, sen de tanımam filan dedin.
çok özel, ben tanımam.
E tamam işte hep aynı tezgah zaten.
Aynen.
Çok özel bir şarkı biraz sonra istedim.
Aynen.
Sinan abi mikrofonunu düşmüş galiba biraz.
Ormancı mı?
Ana Rasim sağ oldu.
Ben mi düşürdüm?
Biraz sonra çok özel bir şarkı istedim arkadaşlar. O şarkı biraz sonra çalacak.
Yalnız ben bir şey rica etsem.
Hazırmış.
Hazır mı? O
Aa.
Son şarkı benim isteğim olacak.
zaman kızartır.
Ben bu akşam kapanışta Fenerbahçe marşını izliyorum.
Veriyoruz hocam.
Gecenin galibi olarak.
Kızart.
Türkiye'nin dört bir köşesinde görev yapan özel harekat polisimize, askerimize, bütün komutanlarımıza kucak dolusu sevgiler.
Herkese gitsin. Selam olsun.
Sizlerle gurur duyuyoruz. Selam olsun.
Hepinize selam olsun. Allah yardımcınız olsun.
Karış karış bu vatan, bu millet size emanet. Bizler burada gülüyoruz, eğleniyoruz ama siz
Bugün de Fenerbahçe Kulübü bak güzel bir şey yapmış.
Evet.
Onları alması.
vatan, vatan peşindesiniz, vatan derdindesiniz. Ay yıldızın olduğu her yere kucak dolusu sevgiler.
Onlara da moral oluyor bu eğlenceler.
Sizleri çok seviyoruz.
Bütün şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Annelerine, baba, ailelerine sabırlar. Oradaki yine aynı şekilde bir savaş var. Orada bir savaş. Ve bizim için savaşanlara buradan selam olsun.
Allah yardımcılar olsun.
Amin. Evet.
Amin.
Madem geldik programımızın sonuna ve Fenerbahçe.
Fenerbahçe marşı şart.
Hocam dur bir dakika ya, bir müsaade et.
Ne marşı hocam, git Allah'ını seversen, ben
Ertem, evet.
Şimdi Fenerbahçeli taraftarlara sözümüz vardır Rasim, saygılı olalım.
gidiyorum. Ne bir
Evet, her şey bir yere kadar.
de
Her
Ya gitsin ya
Fenerbahçe
şey bir yere kadar.
vallahi.
marşı mı çalınır ya?
Hayır.
Vallahi gitsin ya, gitsin.
Fenerbahçe taraftarlarına sesleniyorum. Çok haklı bir galibiyet.
Gitsin.
Yürekten kutluyoruz. Şu an lidersiniz. Fenerbahçe marşıyla buradan sizlere veda ediyoruz. Fenerbahçe taraftarını kutluyoruz. Fenerbahçe takımını kutluyoruz. Ve işte Fenerbahçe marşı, biz sizlere veda ediyoruz. Sinan Engin, Abdülkerim Durmaz, Rasim Ozan ve Ahmet Çakar'la.
Ben reddediyorum. Reddediyorum.
Ya sen git
Saygı
Herkese iyi
Allah aşkına git. Sen
duymuyorum.
geceler, gelsin klibimiz.
zaten bu maçı dinleyemezsin.
Kabul etmiyorum ama sessiz kal.